Merhabalar gençler, ben Hasan Hoca. Yeni bir video ile karşınızdayız. Nasip olursa bu videomuzda 11. Sınıf Tarih Dersi 2. dönem 1. yazılı örneğiyle karşınızdayız. Hemen öncesinde belirtelim. Bu sınava hazırlanmadan önce, bu sınavla ilgili soru çözmeden önce arzu edersen arkadaşım bir 3. ünite oynatma listemiz var. Bir ona bak. Bir 4. ünite oynatma listemiz var, ona bak. Tabii senin sınavın 2. üniteye de dahil olabilir, 5. üniteye de dahil olabilir. Onlara da bir bakabilirsin. Ama biz sınavımızı ağırlıklı olarak 3. ve 4. ünitelerden hazırladık. Bu sınavdan daha önce çekmiş olduğumuz bir videomuz daha var. Yine bir sınav videomuz daha var. Ona da bakabilirsin. Bunların tamamının linki açıklama kısmında olacak arkadaşım. Sen bu yazılıyı hocam öncesinde ben bir çözeyim diyorsan soruların bulunduğu link de yine açıklama kısmında var. Burada hemen şunu da altını çizeyim arkadaşım. Daha önceden de bir sınav videomuz olduğu için iki sınavda tekrara düşmemek adına farklı sorular kullanmaya çalıştım. Söylediğim gibi mutlaka o videoya da bir bak. Hatta ben şöyle şuradan, tam şuradan bir de link veririm. Hemen arkadaşım şeyle başlayalım. Boşluk doldurma sorularıyla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri tamamlayınız diyor. Bir numaralı soru. Ha bu arada söylemeyi unuttum. Sorular içerisinde yeşil ile gözükenler 3. ünite sorularıdır arkadaşlar. Yeşili 3. ünite soruları olarak kurguladım. Siyah ile gözükenler 4. üniteden gelen sorulardır. Bu şekilde de işin kolaylaşabilir arkadaşım. Hemen yeşil yani 3. üniteden bir soru. Şark meselesi tabiri ilk defa Viyana Kongresi'nde nokta nokta tarafından kullanılmıştır. Bu tabiri ilk defa kullanan arkadaşlar siz de hatırlıyorsunuz. Rus Çarı 1. Alexander'dır. 1. Alexander. İlk defa kullanan. Şark meselesi neydi arkadaşım? Şark meselesi Türklerin, Avrupalıların Türklere karşı uyguladığı bir politikaydı. 1683'e kadar Türkleri durdurmak. 1683'ten itibaren de Türkleri Avrupa'dan atmak, Balkanlardan atmak üzerine kurgulanmış bir politikaydı. Doğu meselesiydi. 2. Osmanlı Devleti ilk defa nokta nokta antlaşmasıyla Avrupa Devleti sayılmıştır. Osmanlı Devleti'nin Avrupa Devleti sayıldığı ilk antlaşma arkadaşlar 1856 tarihli Paris Antlaşması'ydı. Hatırlarsanız Kırım Savaşı'ndan sonra gerçekleşmişti. 3. İtalyan siyasi birliğini nokta nokta sağladı. İtalyan siyasi birliğini sağlayan devlet Piemonte arkadaşlar. Hocam Sardunya desek olmaz mıydı? Olurdu ama genelde kitapta Piemonte olarak geçer. Hatırlarsanız İtalya ve Almanya siyasi birliklerini geç tamamlamışlardı. Onlar daha sonra sömürge rekabetine girişmişler ve bu durum Birinci Dünya Savaşı'na sebep olmuştu. 4. Ermeni sorunu nokta nokta antlaşmasıyla ortaya çıkmıştır. Ermeni sorunun ortaya çıktığı antlaşma Berlin Antlaşması'dır. Şöyle diyebilirsin hocam Ayastefanos dememiz gerekmez mi? Hatırlarsan arkadaşım Ayastefanos ölü bir antlaşmadır. Ayastefanos'un yerine Berlin Antlaşması yapılmıştır. O yüzden Berlin Antlaşması demek daha doğrudur. Ha, sen sınavda Ayastefanos yazdın. Sınav kağıdında ben okuyorum. Ben şahsım adına puan veririm arkadaşım. Benden yana problem yoktur. Ama öğretmen nasıl davranır ben onu bilemiyorum. 5. Siyah sorulara geçtik. Dolayısıyla 4. ünite. Fransız ihtilalinin doğurmuş olduğu milliyetçilik akımından en çok etkilenen devletler.
Fransız İhtilali'nin doğurmuş olduğu milliyetçilik akımından en çok etkilenen devletlerden bir tanesi Osmanlı Devleti'dir arkadaşım. Osmanlı Devleti çok etkilenmiştir. Etkilenen bir diğer devlet ise Avusturya ve Macaristan İmparatorluğu'dur. Macaristan İmparatorluğu. Avusturya Macaristan İmparatorluğu en çok etkilenen devletler arasında söylenebilir. 6. Yunan isyanının bastırılması üzerine İngiltere, Rusya ve Fransa'nın ortak donanması Mısır ve Osmanlı donanmasını nokta noktada 1827'de yakmıştır. Bu yakma eyleminin gerçekleştiği yer Navarin'de arkadaşlar. Hemen konu tekrarı manasında hatırlatmış olalım. Biz Osmanlı'nın yakılmış olduğu, Osmanlı donanmasının yakılmış olduğu yerleri şu şekilde içiniz diye kodlamıştık arkadaşlar hatırlarsanız. Birincisi İnebahtı'ydı, ikincisi Çeşme'ydi, üçüncüsü Navarin'di, dördüncüsü Sinop baskınıydı. Osmanlı donanması toplamda 4 defa yakılmıştı. Tabi öğretmeniniz buradan bir test sorusu da kurgulayabilir. Çünkü artık bunların neredeyse tamamı sınava dahildir. Aşağıdakilerden hangisine Osmanlı donanması yakılmamıştır diye. Bakın 4 tane yakılan yer var. 5. bir yerde o ekler. 7. İnsan ve hayvan gücüne dayalı üretim tarzından makine gücüne dayalı üretim tarzına geçilmesine sanayi inkılabı deniyor. Sanayi inkılabı veya devrimi de diyebilirsin sen. Sanayi inkılabı. Hemen ek bilgi olarak söyleyelim. İlk defa İngiltere'de ortaya çıkmıştı. Da bu arada bunu söyledikten sonra aklıma geldi. Doğru yanlışlarda da sanki bununla ilgili bir soru sormuştum. Osmanlı Devleti'nde, Osmanlı Devleti döneminde açılan ilk demir yolu İskenderiye Kahire demiryolu hattıdır arkadaşlar. Mısır toprakları içerisindedir. 9. Senedi İttifak Padişah nokta nokta zamanda imzalanmıştır. Senedi İttifak Padişah 2. Mahmut döneminde imzalanmıştır arkadaşlar. İlk defa Osmanlı Padişahı'nın mutlak yetkileri kısıtlanmıştır Senedi İttifak'ta. Padişah 2. Mahmut ayanlara bir takım haklar, yetkiler vermiştir. 10. İkinci Meşrutiyet'in ilanında etkili olan grup, ki ikinci Meşrutiyet'i hatırlayalım 1908 tarihindeydi. Etkili olan grup İttihat ve Terakki'dir arkadaşlar. İttihat ve Terakki Cemiyeti'dir. İttihat ve Terakki Cemiyeti. 1876'da ilan edilen birinci Meşrutiyet'in ilanında etkili grup da Jön Türklerdi arkadaşlar. Hemen geçtim B bölümüne. Aşağıda verilen cümlelerdeki ifadelere doğru ise D, yanlışsa Y yazınız. Yeşiller yine 3. ünite. Osmanlı 1878'e kadar İngiltere, 1878'den sonra Almanya yanlısı politika izlemiştir. Bu bilgi doğrudur arkadaşlar. İngiltere, Fransa, Rusya, Prusya, Avusturya Osmanlı'nın düveli muazzama şeklinde isimlendirdiği devletlerdir. Doğru bilgi. Düveli muazzama. İngiltere, Fransa, Rusya, Prusya ve Avusturya. Tabi bu yine klasik soru olarak da karşına çıkabilir arkadaşım. Aynı zamanda bir numaralı soru da klasik soru olarak karşına çıkabilir. İşte Osmanlı Devleti'nin 19. yüzyılda uygulamış olduğu veya takip etmiş olduğu politikayı kısaca yazınız denebilir. Belirtilen tarihler 19. yüzyıl olduğu için sen bu cümleyi söylersin.
Diye soruları kurgulamaya çalıştık. Hemen devam ediyorum. 3. Kırım Savaşı esnasında Ruslar Sinop'ta Osmanlı donanmasını yakmıştır. Az önce kodlamada da vardı. İçinizdeki S harfi Kırım Savaşı esnasında doğrudur. Berlin Kongresi öncesi Kıbrıs Osmanlı Devleti tarafından İngiltere'ye verilmiştir. Doğrudur. Aynı zamanda Kıbrıs'ın İngiltere'ye verilmesi İngiltere'nin Osmanlı'ya karşı uyguladığı politikadan vazgeçtiğinin kanıtıdır. İngiltere Kıbrıs'ı alıncaya kadar 1878'e kadar Osmanlı toprak bütünlüğünü savunur. 1878'den sonra Kıbrıs'ı alarak artık bundan vazgeçtiğini göstermektedir. Osmanlı Devleti'ne karşı ilk, bu arada siyah 4 numaralı ünite. Osmanlı Devleti'ne karşı ilk bağımsız olan azınlık Sırplardır. Yanlış bilgi. İlk isyan eden Sırplardır. İlk bağımsız olan Yunanlardır. Sanayi devrimi Fransa'da ortaya çıkmıştır. Az önceki sayfada da söylemiştim. Yanlış bilgi, sanayi devrimi İngiltere'de ortaya çıkmıştır. Hatta buraya da yazalım. İlk bağımsız olan da Yunanlardı. 7. Osmanlı Devleti'ne yapılan demir yollarının büyük çoğunluğu yabancı sermayeyle yapılırken yerli ilk ve tek girişim Hicaz Demiryolu hattıdır. Doğru arkadaşlar. 8. 1215'te İngiltere'de kral ile soylular arasında imzalanan sözleşmeye Ete Genero denmez. Bu Magna Carta'dır arkadaşlar. Magna Carta. Buradaki bilgi yanlıştır. Magna Carta'nın Osmanlı'daki versiyonu Sened-i İttifak'tır. Soru böyle de gelebilir. Osmanlı tarihindeki Sened-i İttifak'ın İngiltere tarihindeki karşılığı Magna Carta'dır da diyebilirsin. Ete Genero neydi? Ete Genero Fransa'da var olan bir meclisti. İhtilal öncesi ve ihtilal sürecinde var olan meclislerden bir tanesiydi. 9. Birinci Meşrutiyet 1876 yılında Osmanlı Padişahı Abdülaziz döneminde ilan edilmiştir. Yanlış bilgi, çünkü 2. Abdülhamit döneminde ilan edilmiştir. 2. Abdülhamit. Hatırlarsanız 1876 gibi bir sonraki soru. 1876 Türk ve Osmanlı tarihinin ilk darbesiydi. Bu darbede Sultan Abdülaziz tahtına indirilmişti. Bu bilgi yanlış. Ama hemen alt taraftaki bilgi de 9. soruyla bağlantılı. Bu da doğru. Osmanlı tarihinde darbe tanımlamasına uyan ilk siyasi hareket 1876 darbesidir arkadaşlar. Burada öğretmenimiz de mutlaka darbeler konusundan soru soracaktır. O konuya da dikkat etmek lazım. Osmanlı tarihinde gerçekleşen darbeler şeklinde. Aşağıda verilen kısa cevaplı soruları cevaplayınız. Yeşiller 3. ünite yine. Balkan Savaşları sürecinde Osmanlı'dan ayrılan son Balkan devleti Arnavutluk'tur arkadaşlar. Arnavutluk. Üçlü İtilaf devletlerinden iki tanesini yazınız. İtilaf devletlerindeki F harfini kullanıyorum kodlama olarak. FIR diyorum. Hemen FIR'in açılımı yapıyorum. Fransa, İngiltere, İngiltere, Rusya. Ben 3 tane yazdım. 2 tane istenmiş. Şöyle de düşünebilirsin. Sömürgesi olanlar. Olmayanlar ittifak grubu. 18. yüzyılda Suudi Arabistan'da ortaya çıkan dini akım Vehhabiliktir arkadaşlar. Vehhabilik. 4 numaralı soru 4. üniteden gelmiş. İngiltere Kralı 7. Edward ile Rus Çarı 2. Nikola arasında 1908'de gerçekleşen görüşmedir. Reval görüşmeleridir arkadaşlar. Reval görüşmeleri.
Devam edelim. Tablo sorularımız var. Aşağıdaki tabloda eşleştirme yapalım denmiş. Yalnız ben yazarken şöyle kurguladım. Konu tekrar yap diye. Bu arada bir önceki sınav videomuzda farklı bir tablo var. Tekrara düşmemek adına farklı bir yerden soru sormayı tercih ettim. Orada daha çok Avrupa'da meydana gelen akımlar, sosyalizm, kapitalizm, liberalizm benzeri akımlarla ilgili tablo oluştururken burada ise Osmanlı'daki okullarla ilgili tablo oluşturmaya çalıştım ki iki videoya birden çalışan arkadaşım hafiften de olsa bir konu tekrarı yapmış olsun. Bu arada ben karşılıklı yaptım. Ders sınavda öğretmeniniz böyle yapmayacaktır. Osmanlı'nın çağdaşlaşma hareketinin ilk kurumu hendesehanedir. Osmanlı donanma ve tersanenin geliştirilmesi amacıyla, donanma tersane derken deniz, bahriyeli, bak arkadaşım, Bahriye. Buradan denizi yakalarsın. Mühendishane-i Bahri Hümayun denizdir. Berri Hümayun kara ordusudur. Osmanlı Kara Ordusu'na subay ve teknik eleman yetiştirmek amacıyla açılan okul Mühendishane-i Berri Hümayun'dur. Mektebi Harbiye subay yetiştirmek amacıyla açılan okuldur 2. Mahmut döneminde. Ha bu arada öğretmenin eğer işi zorlaştırmak isterse bunlar hangi padişahlar döneminde diye de sorabilir. Sen mutlaka arkadaşım videolardan bir tekrar et. Asakiri Mansure-i Muhammedi'ne sağlık tıbbiye zaten belli. Devrin şartlarına uygun modern devlet adamı yetiştirmek amacıyla açılan okul Mektebi Mülkiye. Burada zaten Mülkiye'den yakalanır. İlerleyen dönemde bu Mektebi Mülkiye Ankara'ya taşınacaktır. Ankara Siyasal adını alacaktır. Siyasal Bilgiler Fakültesi adını alacaktır. Zaten bugün bile hala Ankara Siyasal mezunları biz Mülkiye mezunuyuz, Mülkiyeliyiz derler. Oradan da hatırlayabilirsin. Şimdi arkadaşlar birkaç da klasik soruya bakalım. Aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Tabi burada ben bir puanlama vermişim ama bu yanlıştır büyük ihtimalle. Çünkü ben vazgeçtim sonradan o puanlamadan. Denge politikası nedir? Bir örnekle açıklayınız. Şimdi yazarak vakit kaybetmemek adına ben şöyle küçük küçük kağıtlar şeklinde hazırladım. Hemen denge politikası nedir? Şöyle hemen şuraya koyalım. Yazarak vakit kaybetmeyelim, arkadaşların canı sıkılır. Giderek zayıflayan Osmanlı Devleti'nin varlığını devam ettirebilmek için Avrupa'nın büyük devletleri arasındaki çıkar çatışmalarından faydalanmasına denge politikası deniyor. Bir daha şöyle özetleyelim arkadaşım. Bu dönemler düveli muazzama var. Az önce söylemiştik. Bu düveli muazzamanın en önde gelenleri İngiltere, Fransa, Rusya. Rusya'nın Osmanlı üzerine çıkarları var. İngiltere'nin de Osmanlı üzerine çıkarları var. Fransa'nın da Osmanlı üzerine çıkarları var. Osmanlı kendisine Rusya saldırdığında İngiltere ve Fransa'yı buna karşı kullanıyor. Fransa saldırdığında İngiltere ve Rusya, yani büyük devletlerin çıkar çatışmalarından faydalanarak ayakta kalmaya çalışıyor dedin mi zaten tanımı yakalamış olursun. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. Şunu da özellikle almışım buraya. Rusya'ya karşı İngiltere, Fransa'ya karşı Rusya, İlerleyen dönemlerde üçüne karşı da Almanya denge unsuru olarak kullanılmıştır. Şimdi soruda örnekle açıklayınız diyor. Örnekle açıklayınız kısmında sen arzu edersen hemen şöyle yapabilirsin. Fransızların veya Napolyon'un, Fransızların, Napolyon'u da diyebilirsin.
Mısır'ı işgal girişimi. İşgal girişimi. Şu kağıtla şöyle kaldıralım. Hatırlarsan 1798'de Napolyon Bonaparte Mısır'ı almaya kalkmıştı. Osmanlı da bu durumla ilgili ki zaten bilgilendirmesine bile gerek yoktu. Onlar durumu fark etmişlerdi. İngiltere ve Rusya'nın yardımıyla Napolyon belasından kurtulmuştu. Bu denge siyasetinin ilk uygulandığı yerdi. Bak bu da boşluk doldurma sorusu olabilir. Soru öyle de gelebilir. Denge politikası nedir? Osmanlı Devleti ilk defa nerede kullanmıştır? Açıklayınız. Bu Mısır, Fransa işgal meselesini anlatırsın. Veya Kırım Savaşı'ndan söz edebilirsin bir başka örnek olarak. Ben burada bir örnek derken Kırım Savaşı da örnek olabilir. Kırım Savaşı esnasında biz Rusya ile savaşırken İngiltere, Fransa ve Piemonte'nin bize yardıma gelmesi yine denge politikasına bir örnektir. Veya 93 Harbi'nde Rusya bizi yenip Ayastefanos Antlaşması'nı imzalattıktan sonra Berlin Antlaşması'nın imzalanması için tekrar masaya çağrılması da denge politikası örneklerinden bir tanesidir arkadaşım. Sen onu da soruda kullanabilirdin normalde. Yani çok çeşitli şekillerde örnek verilebilirdi buna. Hemen devam ediyorum ben klasik sorularımızdan ikinci soru. Hünkar İskelesi Antlaşması hangi devletle imzalanmıştır? Önemi nedir? Hünkar İskelesi Antlaşması Rusya ile imzalanmıştır. Pardon, soruda yer bırakmışız, şöyle şuraya yapalım. Rusya ile yapılmıştır. 8 yıl geçerli olan bir antlaşmaydı. Osmanlı'ya bir saldırı olursa Rusya donanma ve asker gönderecekti. Rusya'ya bir saldırı olursa Osmanlı boğazları kapatacaktı. Ve bu antlaşma Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanına karşı Osmanlı'nın kendini koruma çabasıydı. Peki bu antlaşmanın önemi neydi? Hemen şöyle hazır arkadaşım. Osmanlı Devleti boğazlar üzerindeki egemenlik hakkını son kez kullanmıştır. Ve bu olay boğazlar sorununu ortaya çıkarmıştır. Soru şöyle de gelebilirdi arkadaşım. Osmanlı Devleti'nde boğazlar sorunu hangi olaydan sonra ortaya çıkmıştır? Sen Hünkar İskelesi Antlaşması'ndan sonra derdin, soru biterdi. Veya Osmanlı Devleti boğazlar üzerindeki egemenlik hakkını en son nerede kullandı? Hünkar İskelesi Antlaşması'yla da Hünkar İskelesi Antlaşması'yla kullanmıştı. Bu arada hemen hatırlatayım. Hünkar İskelesi Antlaşması'nı soruyorsa öğretmenimiz AB yapıyorsa diğer gruba da mutlaka Balta Limanı Antlaşması'nı soracaktır. Sen bir bak arkadaşım. 3 numaralı soru. 3 Tarzı Siyaset adlı makale nokta nokta tarafından Yusuf Akçura tarafından yazılmıştır. Yazılmış. 1904'te Mısır'da Türk adlı gazetede yayınlanmıştır. Bir boşluk doldurma sorusuyla başlamışız. Soru şöyle de olabilirdi. Üç Tarzı Siyaset adlı makale kim tarafından yazılmıştır? Yusuf Akçura tarafından yazılmıştır. Üç tarzı siyasette geçen Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için öne sürülen fikir akımlarını aşağıdaki tabloda doğru yere yazınız. Tabi öğretmene şöyle de diyebilir. Üç tarzı siyaset hangi ne diyelim düşünür tarafından ortaya atılmıştır? Yazınız denebilir. Sen Yusuf Akçura dersin. Sonrasında da işte akımları yazarsın. Hemen biz bakalım. Tek bir Osmanlı tek bir Osmanlı milleti oluşturma fikri Osmanlıcılıktır. Osmanlıcılık.
İslam Birliği'nin halifelik çatısı altında kurulması bu İslamcılıktır arkadaşım. İslamcılık. Osmanlı'nın dağılmaktan kurtulmasının tek yolu güçlü bir Türk ulusudur. Bu da Türkçülüktür arkadaşım. Türkçülük. Üç tarzı siyasette Osmanlı Devleti'nin dağılmasını önlemek için öne sürülen üç tane fikir akımı var. Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük. Bu arada sen bu fikir akımlarına dikkat et arkadaşım. Bunların savunucuları kimlerdir gibisinden soru gelebilir. İşte Osmanlıcılık fikri çerçevesinde yapılanlar şeklinde soru gelebilir. Dikkatli olmak lazım. Sosyalizm nedir? Hangi akıma tepki olarak doğmuştur? Önce tepki olarak doğduğu akımı yazalım. Kapitalizme tepki olarak doğmuştur. Kapitalizm. Sosyalizme çok çeşitli şekillerde tanım yapabilirsin. Benim konu anlatım videolarında yaptığım tanımlar var. İnternetten bulabilirsin. Öğretmenin yaptığı tanım farklı olabilir. Tabii birden fazla doğru vardır. Ben şöyle kısaca yazayım. İktidara ve üretim araçlarına halkın egemen olmasıdır. Halkın egemen olmasıdır. İktidarın ve üretim araçlarının kamuya ait olmasıdır da diyebilirdim. Çok farklı şeyler de söyleyebilirdim. 5 numaralı soru. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına ne ad verilir? Sebepleri ve sonuçlarından iki tanesini yazınız diyor. Hemen başlayalım. Şöyle sayfayı çevirdim. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına Vakayı Hayriye deniyor. Değil mi arkadaşım? Hemen yazdım. Vakayı Hayriye. Hayırlı olay. İkinci Mahmut döneminde gerçekleşmişti hatırlarsan. Hemen şimdi sebepler ve sonuçlar sorulmuş. Hemen ikişer tane sorulmuştu bu arada. Hemen ben şöyle şuraya Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasının sebeplerini şöyle şuraya bir bırakayım. Benim burada 4 tane var. Ben sınavda 2 tane istemişim. Öğretmenin sadece sebepleri sorabilir. 4 tane de yazabilirsin. Yeniçeri Ocağı'nın kurallarına uyulmaması ve ocakta yaşanan bozulmalar. Yani Yeniçeri kuralları olan kanunu kadime uyulmamış, usulsüz alım yapılmış, Yeniçeri Ocağı bozulmuş. Sırp ve Yunan isyanlarını bastırmakta yetersiz kalmışlar ve savaşlarda mağlubiyetler yaşanmaya başlamış. Yeniçeri Ocağı ıslahatların karşısındaki en büyük engel olmuş. Bazen kendileri isyan etmişler ıslahatlara karşı, bazen de çıkar çevreleri tarafından kullanılmışlar. Bir diğer sebep de Yeniçeri Ocağı merkezi otoriteyi güçsüz hale getiriyor. Çünkü Yeniçeriler bu döneme kadar birçok padişahı tahttan indirmişler, bir kısmını öldürmüşler, birçok devlet adamına sıkıntı yaşatmışlar. Hatırlarsan arkadaşım, Yeniçeriler devlet adamlarını öldürüp Sultanahmet Meydanı'nda çınar ağacına asmışlardı. Değil mi? Bu olayın da bir adı vardı. Hiç yorum yoluyla cevaplanacak soru bırakmamıştık. Onu da biz bırakalım. Bu olayın adı neydi? Hani bu devlet adamlarını çınar ağaçlarına asmışlardı ve bu divan edebiyatından bir benzetme yapılıyordu. Neydi arkadaşım o olayın adı? Sen onu bir yazarsın. Peki sonuçlar, Yeniçeri Ocağı kaldırıldı, ne oldu?
Padişahın otoritesi güçlendi. Ben buna merkezi otorite güçlendi de diyebilirdim. Islahatların önündeki en büyük engel ortadan kalktı. Neydi? Yeniçeriler ıslahatların önündeki en büyük engeldi. 6 numaralı soru. Fransız İhtilali'nin sebepleri nelerdir? Aşağıdaki tabloda uygun yere yazınız. Da burada öğretmenin tablo da vermeyebilir. Fransız İhtilali'nin sebeplerinden 2 tane yazın, 3 tane yazın, 4 tane yazın, 5 tane yazın da diyebilir. Ama ben burada bir eşleştirme olsun. Hani soru şöyle de gelebilirdi. Fransız İhtilali'nin sosyal sebebini yazınız da diyebilir öğretmen. Fransız İhtilali'nin ekonomik sebebini yazınız. Veya siyasi ve sosyal sebebini yazınız da diyebilir. Tedbirli olmak adına. Bu arada Fransız İhtilali'nin sonuçlarını da sorabilir öğretmenin. Sen burada mutlaka ne yap arkadaşım? Bak. Hemen ben şöyle yine hazırladım. Fransız İhtilali'nin sebepleri. Şöyle şuraya yerleştirelim. Şöyle şurada gözüksün. Şimdi burada da bak arkadaşım siyasi, sosyal, ekonomik, fikri hazırlık ve dış sebep şeklinde gözükmekte. Fransız İhtilali'nin sebeplerinden birincisi Fransa'nın katı bir mutlakiyetle yönetilmesi. Yani bir krallık rejimiyle yönetilmesi. 2 numaralı sebep halkın asiller, rahipler, burjuvalar, köylüler gibi aralarında büyük uçurumlar olan sınıflara ayrılması. Tabi burada asiller, rahipler çok rahat yaşarlarken burjuva ve köylülerin ciddi sıkıntı yaşaması ve yönetime katılmaması sosyal sebeptir. Bir diğer sebep 18. yüzyılda uzun süren savaşların Fransa'yı maddi açıdan yıpratması. Özellikle 7 yıl savaşları esnasında İngiltere yenilmişlerdi ve bu esnada çok ciddi güç kaybetmişlerdi. Sonrasında İngiltere'den intikam almak adına ABD'nin bağımsızlık mücadelesine yardım etmişlerdi. Bu da Fransa'da çok ciddi ekonomik problemlere sebep olmuştu. Bir diğer sebep Fransız aydınları halkı içinde bulunduğu durum hakkında bilgilendiriyor ve yönetim şeklinin değişmesiyle ilgili gazlıyor. İşte bunlar arasında Montesquieu, Voltaire, Diderot, Jean-Jacques Rousseau gibi adamlar var. Bir diğer sebep Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'deki yönetim şekillerin Fransızlara örnek teşkil etmesi. Yani Amerika'nın demokrasiyle yönetilmesi, İngiltere'nin meşruti monarşiyle yönetilmesi tam Magna Carta'dan itibaren bu Fransızlara örnek teşkil ediyor. Katı mutlakiyet siyasi sebeptir. Halk arasındaki uçurum sosyal sebeptir. Yaşanan ekonomik sorunlar ekonomik sebeptir. Fransız aydınları fikri hazırlığı hazırlamışlardır. Amerika ve İngiltere'deki yönetim şekilleri de dış sebep olarak karşımıza çıkabilir. Burada arkadaşlar bitirirken bir de hazırlık yapmışım, unuttum. Bu Yeniçeri Ocağı ile ilgili şuna da dikkat etmek lazım. Hemen şurada bir kodlama da vermişim. Da burada sadece soru yakalamaya çalışmıyoruz. Bir taraftan konuyu da öğretmeye de çalışıyoruz. Şimdi Osmanlı Devleti'nde askeri alanda modernizasyon çalışmaları içerisinde bir Nizam-ı Cedid var 3. Selim döneminde. Sonrasında 2. Mahmut döneminde bir Sekban-ı Cedid Ocağı kuruluyor. Bu kaldırılıyor sonra. Sonra bir Eşkinci Ocağı var yine 2. Mahmut döneminde. Vakayı Hayriye var, soru olarak sormuştuk. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıydı. Sonrasında 2. Mahmut döneminde bir Asakir Mansure-i Muhammediye kuruluyordu. Bu daha çok merkez ordusuydu. Taşra'da da redif birlikleri oluşturuluyordu. Bunların sıralaması ile ilgili de biz NS var mı diye bir kodlama kullanıyorduk. İşine yarayabilir arkadaşım. Özellikle aldım. Da burada NS var mı derken buradaki iki M ve 2 2. Mahmud'u kastetmekte. Şu baştaki N 3. Selim döneminde, sonrakiler 2. Mahmud döneminde. Bu arada burada şuna da dikkat etmek lazım. Vakayı Hayriye öncesi kurulan ordular Eşkinci Ocağı, Sekban-ı Cedid, Nizam-ı Cedid, bunlar Vakayı Hayriye öncesi, yani Yeniçeri Ocağı kaldırılmadan önce. Yeniçeri Ocağı kaldırıldıktan sonra Asakiri, Mansure-i, Muhammedi ile Redif birlikleri var. Bu ayrıca da dikkat etmek lazım arkadaşım. Öğretmen arkadaşlarım bu şekilde sorularda yönetebilirler. Evet sevgili gençler, videomuzun sonuna geldik. İnşallah faydalı olmuşuzdur. Başka bir tarihte görüşmek üzere. Hoşçakalın.